Dediğimiz gibi Dilan Bozyel'in sergisini Şubat ayına kadar gezebilirsiniz. Ee, şimdi senin sergi çalışmalarından kısaca bir bahsetmek istiyorum. Çok çeşitli, çok fazla sayıda var. Şöyle bir baktım, yirmi beş tane falan sergi saydım. Sadece sitende. Eminim daha oraya eklemediğin e, bir sürü de sergiler vardır. E, sen demin Ala Portreler dedin. O e, çok tatlı bir sergiydi. E, çıkış fikrini senin anlatmanı isteyeceğim. E, Yeşilçam'a e, bağışta bulunan bir e, sergi oldu. Neydi o acaba?
Ya bizim işte böyle bir geleneksel haftada bir iki yaptığımız işte Aydın Boysan, Mustafa Alabora ve benim içinde olduğum otuz altmış doksan yemeklerimiz var.
Evet.
Aslında bunlardan bir tanesinde e, bunlar birkaç sene önce Mustafa Hoca biraz morali bozuk geldi Mustafa Alabora. E, dedim baba ne oldu? Oğlum dedi bir arkadaşımı gördüm dedi. Eski dedi Yeşilçam'da oyunculardan hiç iyi durumda değil, iyi durumda değildi dedi. Biraz onun moralim bozuldu. O anda benim tabii hep şey olur ya öyle bir bilinçaltında bir çapa atılır. Yani orada bir o çapayı atmış oldu bana ve acaba ben bunun için ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünürken ondan sonra dedim ki e, ben gerçekten saygı duydum. Kendi duruşları da hem siyasi duruşlarıyla hem ondan sonra işte işte işteki ve özel hayattaki duruşlarıyla saygın ve örnek olan insanları, benim için böyle olan insanları toplayayım dedim. Ondan sonra dokuz çok önemli isim bir araya geldi. Bunların başlıcaları işte Aydın Boysan, Ara Güler, ondan sonra Rutko Aziz, yine Mustafa Alabora, Şebnem Sönmez, ondan sonra e, Erdal Beşikçioğlu, Yetkin Dikinciler, ondan sonra hmm, gibi yani daha çok fazla isim var.
Sönmez. Hı hı.
E, hepsi bir araya geldiler ve sadece fotoğraf çekmek beni orada şey yapmadı, tatmin etmeyecekti.
Onların fotoğraflarını çektin.
Yani bu kadar iyi ismi bir araya getirmişken bunları dedim ben bir yerde anahtar kelime vereyim. Yani usta olmak nedir, zaman nedir, sabır nedir, sadakat nedir gibi konu başlıkları çıkarttım.
Bir, birer tema belirledin fotoğraf çekimi için.
Evet ve hepsini hepsini ayrı dekor yaptım. İşte üç gün içerisinde çektim zaten. Hepsini davet ettim platoya. Ondan sonra onlara orada güzel e, şeylerini verdim, anahtar kelimelerini. Hiçbir şekilde bir reji veya hiçbir şekilde bir e, tekst yoktu zaten. Dört kamera bir kere de. Ondan sonra hepsini konuşmalarını çektim. Sorular sordum. Monitörün arkasına bile geçmedim yani. Direkt yüz yüze. Ondan sonra bana, bana anlattılar. Bunlardan güzel bir montaj yaptım. Sergide bunu yayınladım. Sonra bunu kamera arkasını yaptım, onu yayınladım. Fotoğrafları yayınladım. Ee, o yüzden de iş bayağı, bayağı şey gördü. Sonra bu sergiden gelen gelir, fotoğrafların bütün satışı e, oyuncu sendikası aracılığıyla hı hı. ismini asla telaffuz etmediğimiz e, işte o on iki e, eski Yeşilçam emekçisine aktarıldı.
Ben burada otur ağlarım şimdi <laughs> Mehmet, bunu biraz daha anlatırsan.
Yok canım.
Gerçekten e, çok güzel bir proje olmuş. İyi ki yapmışsın. İyi ki de duyarlılığın olan e, konulara e, deneyimini aktarmışsın. Ne kadar mutlu ve ne kadar güzel.
Ya ben yapıyorum yani bu, bu atıyorum olay Sadece ben sosyal sorumluluk aslında kelimesini pek sevmiyorum. Yani artık artık bana şey geliyor biraz.
Evet, biraz artık kalıp haline geldi değil mi?
E, sosyal sorumluluk projesi dediği zaman birisi şöyle bir, bir adım geriye çekilip neydi acaba falan diye bir soruyorum. Ama benim bizzat kendi içinde olduğum mesela işte Bolluca'da o sokak hayvanı köpekleri zehirlediler. Ben gittim oraya bizzat gördüm. Geldim, bütün arkadaşlarımı topladım. Tabii bundan kimse haberi yok. Biz bir basın toplantısı yapmadık yani sonuçta. Ve ama oradaki herkes büyük isimdi aslında top, toplanan. Ve oturup ondan sonra ne yapabiliriz, ne edebiliriz, işte aramızda para toplayalım, şunu yapalım, bunu yapalım deyip dergiyi işte kırk altıyı hayvan hakları şeyi yapıp ee, ne derler sayısı yapıp ondan sonra bunu güzel bir sergisini yapıp oradan bağışlanan parayı da bizzat gözümün önünde Haytap'a aktarılmasını
Aslında çok önemli de bir noktaya değiyorsun burada. Çünkü eskiden bu işler biraz böyle yapılırdı. Hani herkes birbirinin gözüne sokarak yapmazdı yardımlaşma işini. Hani şimdi böyle herkes bunu bir başka şekilde yapar oldu. Biraz da ondan da e, hani mesafeli durmaya başladı insanlar ama en çok da galiba e, kırk altı dergisi gerçekten bir patlama yaşattı. Daha önce hiç görmediğimiz şekilde e, işte ünlü aktörleri, şarkıcıları, sahne önünde görmeye alışkın olduğumuz kişileri senin dergin vasıtasıyla bambaşka şekillerde gördük. Orada herhalde çok devam ediyor kırk altı ve ciddi bir ekiple çalışıyor olduğunu tahmin ediyorum.
ediyor.
İşte gerek art direction, gerek saç makyaj konusunda hakikaten bambaşka şeyler yaratıyorsunuz. O nasıl doğdu? Bir gün bir şekilde artık böyle ben bu piyasada başka şeyleri dile getirmek istiyorum mı doğdu yoksa
Yo, zaten ben İstanbul'a geldiğim günden beri zaten hep böyle bir tavır takınmıştım yani. Hı. Ama İstanbul'a daha gelmeden Yüksek Ses dergisinin kapaklarını çekiyordum mesela. Ondan sonra işte e, sonra bir Kara Kalem'de dergi çıkıyordu. Onun kapaklarını çekmeye başladım. Hatta ondan sonra Kara Kalem'e ortak oldum. Edebiyat dergisi olduğu için ve benim zaten edebiyatla o kadar alakalı, <laughs> alakam olmadığı için o dergi de zaten battı. Daha sonrasında dedim ki ben bir kültür sanat, ondan sonra işte sinema, fotoğraf e, dergisi çıkartalım. Adı da kırk altı olsun. Ondan sonra bir keyfimize bakalım. Çünkü mecra yoktu yani benim benim tarzımda fotoğrafları yayınlayabileceğim Türkiye'de. E, sonrasında kırk altıyı çıkarttık ve kırk altı çok herkes tarafından çok sevildi. E, daha sonrasında işte yaklaşık bir buçuk iki senedir de dijital çıkıyoruz dergiye. Şimdi artık kapaklarımız hareket ediyor. Ondan sonra, ondan sonra dergi free. Herkese ulaşabiliyoruz.
ulaşabiliyorsunuz?
Ve daha çok kişiye ulaşabiliyoruz. E, günün sonunda benim arkadaşlarımla beraber, iş arkadaşlarımla bir mola verdiğimiz aslında. İş gibi bakmıyoruz ona. Ve istediğimiz şeyleri yapabildiğimiz bir oyun alanı oldu. Orası bir oyun alanı. Şimdi televizyon programı da mesela. E, bir televizyon programı yapıyorsun ama senin televizyon...
Evet, C N N Türk'te falan filan bayağı hızlı gidiyor.
Evet. Aynen öyle. Hızlı gidiyor çünkü niye? Orası, orası da oraya da bir oyun alanı yaptık. Mesela buraya gelmeden önce sevgili Selami Şahin ve Şebnem Bozoklu'yla gazino, gazino ve pavyon kültürünü konuştuk. Ama Evet.
Ve ona ait de çekimler yaptınız herhalde.
Evet ama yine onu kendim gibi yaptım. Nasıl kendim gibi yaptım? İşte dekorumu da ona göre yaptım. İşte saç makyaj yapıyoruz, kostümler giydiriyoruz mesela. Onları hazırlıyoruz. O hazırlık aşamasından itibaren zaten sohbetle program başlamış oluyor. E sonra oradan hop birazcık sağlıyorum. Bir tane orada kurduğum bir dünya, bir dekor. İşte bugün mesela işte bir pavyon yaptım yani stüdyo resmen. İşte kırmızı perdeler, yerde kırmızı halılar, mikrofonlar, arkada işte neon yazıyla işte falan filan gazinosu. Arka tarafta bayağı udlar, şeyler, kanunlar, kemanlar.
Peki her bölüm için bunu yapabiliyor musun? Çünkü çok ciddi bir dekor baştan yapıyor olmak demek ve kolay bir şey değil bu söylediğimiz şey.
Tabii yapıyorum. Yapıyorum. Evet. Her bölüm için, her bölüm için konsept neyse o konseptle ilgili dekoru çalışıyoruz ve yapıyoruz yani. Ondan sonra ona göre styling yapıyoruz, ona göre saç makyaj yapıyoruz ve ben de ona göre bazen giyiniyorum. Mesela ben bugün altın kolye taktım, buraya yüzük taktım, işte degrade gözlükler işte.
Senin ona benzer bir videonu görmüştüm Adana il sınırında şey, o, ve çok yakıştığını düşünmüştüm o mafya babası karakterine.
Evet evet, o, aynen. Aynen. Öyle bir öyle bir işte öyle bir tip oldum ben de. Selami Şahin falan, gazino mazino. Selami abi şarkılar patlattı iki tane üç tane. Sonra ben fotoğraflar çekerken Şebnem'le Selami abi beraber ufak bir şarkı söylediler. Ben şak şak fotoğrafları çektim. Ondan sonra ne oldu? Programda benim gibi olmuş oldu. Ne?
E süper, evet, kendine benzetmiş oluyorsun böylece.
Ne oldu? Ben eğlendim yani. Herkes böyle bittiğinde bir bakıyorum yani kameranın başındakiler, ondan sonra işte rejidekiler, oradaki asistanlar, benim asistanlarım, benim çalışanlarım. Herkesin yüzünde böyle bir gülümseme yani.
Oley, yaşasın, çok güzel.